Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G oynayacağım. Bildiğiniz gibi anket yapmıştım, P U B G mi Roblox mu diye. En çok P U B G çıktı. O yüzden P U B G oynuyorum. Kısaca size hemen hesabı göstereyim. Kıyafetler falan. Siyah, silahları da göstereceğim. Böyle. Kasklar, şapkalar, gözlük, mözlük, maske. Bunlarda güzel bir kıyafetim yok. Ama buraya gelince silahlara, silahlardan göstereyim. A K M böyle, böyle. Buz diyarım yok benim. Buz diyarı çıkartmaya çalışıyordum. Çıkmıyor. Ne yapsam çıkmıyor. Neyse. Böyle göstereyim. Araçlardan bunlar var. Bunlar var falan. Ne oldu? Ha. Şu araba var. Araç. Nereden göstereceğim? Envanter. Araçlar. Pick-up değil. Ha, bu arkadaşlar. Hmm, çıkartmıştım. Yükseltmek için sekiz tane istiyor. Ölüm duyurusu. Son görünüş böyle. on dört tane parça istiyor. Ne? Motor merkezi. Motor merkezi istiyor işte. dört tanesini topladım. Yani gördüğünüz gibi güzel şeylerim yok. Bunlar boş. Neyse. İsterseniz hemen şey geçelim. Yine başlayalım. Tabii ki Erangel seçeceğiz. Başlayalım. İki saniyede başladık arkadaşlar. Tabii bu Erangel, ne bekliyorsunuz ki? <laughs> Doluyor. Arkadaşlar ben bu suyu, ondan sonra ateşi hiç anlamadım. Olay ne? Heh. Ben kasırgayı seçiyorum. Tsunami, Ankara falan. Anlamıyorum ben bunların.
Let's fight together.
Bunlar ne ya? Tamam bak, buna dönüşüyorsun. Gidiyorsun adam mı şaşırtıyorsun? Ya da adamın nerede olduğunu mu görüyorsun? Bununla hızlı gidersin yani.
Good luck, mates.
Ve bende şey yok. Neyse. Biz zaten etkinliğe atlayacağız. Bu eğlence alanında vardı sanırım ya. Eğlence parkında. Ee, Tevastalere gitmeyeceğiz tabii ki de. Direkt atlayacağız. Tamam. Allah Allah, benim şeyimi göstermiyor. Özelliğimi. Tamam, bunu seçtim. Göstermiyor bak, şu kalbin yanında bir tane şey olması lazım. Bulut olması lazım yani kasırga. Ama yok. Acaba başka bir şey mi seçmem lazım? Şimdi de kasırga seçtim. Heh, tamam şimdi buldu. Biraz kastı oyunu. Atlayalım hemen şuraya. Arkadaşlar oyunlarda sessiz olabilirim. Oyuna odaklanmam lazım benim de. İnşallah sessizliğim sizi rahatsız etmez. O M yirmi dört bulduk. Öyle mi? Evet, M yirmi dörtmüş.
Bu çan, çanı salladığınızda hiçbir şey çıkmıyordu arkadaşlar. Ben baktığımda da baktım da çanı sallayınca hiçbir şey çıkmadı. Oraya da bir sürü kişi gidiyor. Bilmiyorum, ben de anlayamadım. Ne oldu? Bilmiyorum. iki x dürbün falan çıktı. İçecek çıktı. Zaten içeceğim vardı. Uzi. Zaten hemen Uzi var. Tamam. üç x kask. M iki yüz. Bu da bu da. Hemen bir ruh yardım. Anladım. Öncekinde buradaydı sanırım da bilmiyorum. Benim kaçmam lazım hızlıca. Evet, tamam. Arkadan kaçmam lazım. İnşallah kapı vardır arkada. Yokmuş. Site neyse. Niye buralarda cam falan yok? Hiç mi arkaya geçmiyorlar? Ha, tamam. Burada birisi var sanırım. Ben şuradan kaçacağım. Evde sanırım. Burada. Burada kullanılmaz mı? Nerede? Çıkmıyor ki yükseğe ya. Lan. Ya. Bir numara orada diyor. Bir numara kaldı orada. Öldürmüyorlar ki, bir şey de yapmıyorlar. Allah'ım yarabbim ya. Ya sabır. Nereye atlasam?
Bu çinkiyi atlayalım. Şu ruh toplama çanı diye bir şey vardı. Oradaymış. Ha evet evet ruh toplama çanını ben çaldım. Ondan hiçbir şey çıkmadı. Herkes de oraya gidiyordu. Ben baktığımda alanda altı kişi falan vardı. Ne işe yarıyor bilmiyorum. iki x dürbün falan çıkmıştı orada. Allah'ım ya. Burada niye ağaç var ya? Ağacın kim yaptı sana? Çocuğum mu bu? Neyse. <laughs> Yazık olmuş. Püf. Bu şimdi İlk önce bunu alması lazım değil miydi ya? Ben bunu bir şey olarak biliyordum ha. Tabanca. <laughs> Hemen koy. Hiç kimse yok herhalde burada. Allah Allah. Ama iki tane param var. Püf. Paraya ihtiyacım lazım ya. Paraya konuşmayı unuttum. Çok paraya ihtiyacım var. Heh. Bu ev ne ya? Pompalı ev mi? Var şeyde vardır. Neredeydi? Şuraya geçtiğimde şuradaysa. Evet. Şuraya bakalım. Buralarda para olması lazım. Of çok iyi. M dört yüz on altı buldum. Birisinin yürüme sesi geldi.
Lan neredesin? Ya senin parana ihtiyacım var ya. İki tane para da ya varmış. Çatışma sesi geliyor da çok uzaktan geliyor. iki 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 iki. Bu ne ya?
Help!
Şansım ya. Paraya ihtiyacım var diyorum. Para vermiyor. Onun yerine ihtiyacım olan şeyi veriyor. İki numaraya yardım etmek lazım. Ama ama nasıl yardım edeceğim? Evet. O iki kişi yukarıda var bir tane adam. Şunu doldurup ona lan çık.
I got supplies.
Kimse yok dedik. Alanda on kişi çıktı. Lan. Uğraşla.
Please recall me. Got it.
Ya zaten seni kurtaracağım diye var ya. Susturucu. Hmm, tamam. yüz seksen dört metre. İnşallah orada kimse yoktur. Bununla kaldık ya. Ver bir tane güzel bir şey. Scarlet. <laughs> Aynısı ya. Uzi, A K M, A K M daha var.
Please recall me.
Lan tamam dedik.
Kanka biri çağırabilir mi beni? Dostum.
I'm recalling a teammate.
What
Thanks.
Adamın yerini işaretlesene, üç numara oraya atlayacağım.
üç numara. Ha, bu o da buradaymış.
dört numara adamın yerini işaretlesene.
Ben de şey güveniyorum ya. dört x tak şuraya. Şu an oradan sıkıyor da. Aha.
Lan.
Help!
Tekli de kalmış ya.
Help! Don't give up. Your teammates can still recall you.
İki numara sendeyiz.
Please recall me.
Bir numara zaten.
Help! Help!
Çıkıyorum ben ya. Allah öldü. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Önceki videoyu pek sevmemişti. Stumble Guys videosu. Anket yaptım ben de. P U B G çıktı. Neyse arkadaşlar, beğenip abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.